Recep Allah'ın ayıdır. Şaban da ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ayıdır diyor Peygamber Efendimiz. Ramazan da ümmetimin ayıdır. Savulun Ramazan ayımızmış. Bilmiyorduk, öğrendik. Ramazan bizim ayımız. Ne demek? Gözünü aç, Ramazan'da Allah sana eğer güzel çalışırsan çok mükafat verecek demek dair o kadar kolay. Geriye gidelim. Şaban da benim ayımdır diyor Peygamber Efendimiz. Demek ki Şaban ayında da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cenab-ı Hakk'ın nice nice demek ki özel ikramları oluyor. Ve Recep de Allah'ın ayı. Bütün aylar, yıllar, günler, saniyeler, saatler, yerler, gökler, varlıklar, ağaçlar, kuşlar, insanlar, her şey Allah'ın. Ne demek Recep Allah'ın ayı? Allah'ın kullarını çok affı, mağfiret eylediği, rahmetinin cuşa geldiği ay demek. Elhamdülillah bizi bu güzel aya eriştiren Allah'a sağlık ve afiyet, Müslüman olarak, şuurlu olarak yetiştiren Allah'a hamdolsun.